Soruşturma sonrasında ne çıkacak, sonuç nedir diye insan merak ediyor. Takipçisi olacağımızı söyleyebiliriz en azından. sekiz madencinin öldüğü Kozlu'daki kömür ocağı faciasında suçlu bulunan taşeron firmaya yirmi beş bin lira ceza öngörüldü. Yani bir işçinin canı sadece üç bin lira.
Azıcık açılır mısın? Müsaade edin, müsaade edin.
sekiz madenci öldükleriyle kaldı. Bakanlık raporuyla taşeron firmaya toplam yirmi beş bin lira ceza kesilmesi istendi. Yani ölen her madencinin hayatına üç bin lira değer biçildi.
Hiçbir yerinde şöyle zerre kadar bir kanama yok. Hep işte tozdan, gazdan boğuldu. Ağızları dolu, burunları dolu, gözleri dolu.
Türkiye yeni yılın ilk günlerinde Zonguldak'tan gelen haberle sarsıldı. Zonguldak Kozlu'daki maden ocağındaki metan gazı püskürmesi sonucu sekiz madenci hayatını kaybetti.
Allah benim de canımı alır gece.
Yerin altı yüz otuz metre altında meydana gelen facia ile ilgili Çalışma Bakanlığı'nın hazırladığı rapor aylar sonra tamamlandı.
Allah rızası için söyleyin. Var mıymış? Bir şey var mıymış abi? Söyleyin, söyleyin abi.
Rapora göre taşeron firma maden ocağında daha önce üç kez gaz püskürmesine rağmen yeterli önlem almamıştı. Ocakta güvenlik uzmanı ve sesli uyarı sistemi de yoktu.
Kuyu olduğu yer patladı.
Raporda ayrıca ölen işçilerin deneyimsiz olduğuna değinildi. Gaz maskeleri yanlarında olmasına karşın takmadıkları belirtildi.
Aç aç aç!
Taşeron firma mevzuata aykırı davrandığı gerekçesiyle sorumlu bulundu. İş Teftiş Kurulu Başkanlığı taşeron firmaya toplam yirmi beş bin üç yüz otuz üç lira ceza kesilmesini önerdi. Ancak öngörülen ceza insan hayatı bu kadar ucuz mu dedirtti.
Degajın oluşturduğu atmosferi de şu anda tahmin edemiyoruz tabii.
Çalışma Bakanı Faruk Çelik de daha önce elimizde işletmeyi kapattırmayı gerektirecek bir bulgu yok demişti.
Abi geçmiş olsun. Kaç kişi vardı abi? Arkadaş tamam onu bırak.
Ben bu haberi hatırlıyorum. O dönemde verdiğimizde olayın bir ay öncesinde bir araştırma yapılmıştı. Yine aynı maden ocağında ve hayati risk bulunuyor, hayati tehlike, çalışanların hayati tehlikesi bulunuyor diye ibare düşmüştü. Bugün e, o zamanlarda paylaşmıştım ben bunun haberini. Buradan da bulmak mümkün zaten. Böyle bir uyarı yapmışlardı. Tabii vatandaşın değeri. Bizde maalesef böyle olaylarda hiç böyle şirket sahiplerinin veya patronların ceza aldığını çok fazla görmezsiniz. Hiç demeyeyim ama çok fazla görmezsiniz. Genelde hep suçlu olan çalışandır. Vatandaşın değeri dedik. İşte bakın alın vatandaşın kimilerinin gözünde değeri nasıl? Cüzdanın dolgunluğuna dönüşmüştür vatandaşın değeri. Vicdanda işsize.
Emekçiye ve üç kuruş için el açan dilenciye kalmıştır diye. İşte dedim ya, adalet olgusunun öyle bir yerleşmesi gerekiyor ki şu Türkiye'ye, zemine. Herkes şunu demesi gerekiyor. Evet, benim ülkemde adalet herkese eşit ve herkes, haksızlık yapan herkesin karşısında adalet mekanizması dört dörtlük işliyor demesi gerekir ama bunu diyemiyoruz maalesef. Bu adaletin e, çok lazım olması gereken, hepimize lazım olması gereken adaletin, adaletle ilgili yapılan bir araştırmada Türkiye'ye hangi kuruma en çok güveniyorsunuz denildiğinde adalet olgusu maalesef yüzde otuz sekiz buçuklarda vatandaşın adalete güvensizliğini gösteriyor açıkçası. Yani buna da bir artık çözüm bulmaları gerekiyor. Bu adaletsizliğin, kafalardaki bu soru işaretlerinin giderilebilmesi için Adalet Bakanlığı'nın herkese merak etmeyin kardeşim, arkadaş veya vatandaş, yurttaş neyse, bizim adaletimizi, Türkiye'nin adaletini dört dörtlük yapacağız veya herkese eşit şekilde dağıtılacak mesajının verilmesi gerekiyor. Emeklilikte yaşa takılanlar